Aferin kızım.
Var bir şey var.
Ha. Selçuk'um bir dakika gülüm.
Eline dikkat et. Tamam. Aferin sana Şevval.
Gel.
Aferin sana Şevval.
Gel.
Aferin. Tamam bitti bitti. Bitti, bir şeyin yok değil mi? Var mı bir yerin bir şey? Tamam. Aferin Şevval sana.
Hadi gel.
Aferin Şevval sana. Hadi. Hadi bitti gel.
Bari insanları ayıklamaya itmeyin. Yazıktır, günahtır. Özlem aç şunu. Ya kalan sizin yakınınız olsa şunu giysin ister misiniz? Hatay diyoruz, Maraş diyoruz, kar diyoruz. Anladık yazlıklara ayırmış söylüyorsunuz da. İnsanlar orada can çekişirken gece tuvaletinin ne işi var? Ya da gönderdikleri...
Lan bu ne lan bu ne? Adam nereye? Düğüne mi gidecek? Şeye mi gidecek? Şu ne ya? Bu ne ya? Bu ne? Adam yazlık koymuş ya. Evinin çöplerini buraya getirmiş adam resmen var ya. Kışlık şeyler lazım. Bak bunları kim giysin? Çöp bunlar ya.
Bir de şu işe yaramayanlar şunun içine at da bu çöpe
Çöp ya aynen atıyorum şimdi. Atıyorum canım benim. Geldim. Yani
Arkadaşlar çöpe atacağınız malzemeleri göndermeyin Allah aşkına ya. Şu nedir ya? Bunu çöpe atmamış. Şu nedir ya? Bunu insan nasıl, bunu nasıl gönderelim biz ya? Yani şunlar, bunlar nedir? Böyle şeyleri göndermeyin ya. Allah aşkına ya.
Arabaya. Evet. Boğulur ya, boğulur. Tamam. Yok yapamam. Buraya bir tane kadın ayakkabısı poşeti alabilir miyim?
Ne yollamışlar?
Hiç belli değil. Atkı mı artık neyse.
Bu tarz şeyler çok geliyor herhalde.
Geliyor. Yani dantelli iç çamaşırından tutun, saçma sapan ayakkabılara, altları dümdüz ayakkabılar. Bu insanları karlara gönderiyoruz biz bunları. Bu ayıptır, günahtır. Bunu yapmayın artık.
Ne yollamışlar?
Ayakkabı temizleyicisi.
Başka neler var?
Dantelli iç çamaşırları, kirli bornozlar, kirli çoraplar. Yani aklınıza gelecek tüm saçma şeyleri yollamışlar. Gerçekten topuklu ayakkabılar, takma kirpikler, garip garip şeyler. Atıyoruz.
Yapacak bir şey yok, atıyoruz. Burada herkes toplanıyor yardım için. Herkes elinden bir şey gelsin diye poşetleri bir açıyoruz. Koku yayılıyor. Yani hiç kimse yıkamadan göndermiş kıyafetlerini. Eski püskü kıyafetler, yırtık kıyafetler. Gerçekten akıl alır şeyler değil. Bir dakika. Evet, iyi Lazım poşet var mı arkadaşlar?
Merhaba arkadaşlar. Az önce izlediğiniz videolar gerçekten çok üzücü videolardı. Bir de üstüne yapılan bu saçma yardımlar, gerçekten empati duygusunu kaybetmiş bir millet olmuşuz. Ben bunu gördüm burada. Başka hiçbir şey görmedim. Pek fazla bir şey söylemek istemiyorum bu konuyla ilgili. Buradan ölülerimize Allah rahmet eylesin. Yaralılarımızı Allah acil şifalar versin. Bu durumda sizler de olabilirdiniz arkadaşlar. Deprem şakaya gelmez. Eğer yardım yapacaksanız önce bu videonun sonunu izleyin arkadaşlar. Orada yardım kutusuna neler konulur onlarla ilgili detaylar var arkadaşlar. Onu izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.
Deprem bölgesine neler gönderebiliriz? Afet bölgesi soğuk ve karlı olduğundan dolayı kışa uygun kıyafetler, battaniye, havlu, nevresim, yastık, büyük çantalar, ısıtıcı, uyku tulumu, powerbank, el feneri, kuru gıdalar, ıslak mendil, hijyenik pes, hasta bezi, sabun, kolonya ve benzeri ürünler, çocuklar için mama, bez, patik, emzik, biberon gibi ihtiyaç doğrultusunda olacak şekilde koliler hazırlanabilir.